Tek Pota Lise 2023 basketbol turnuvası grup maçları Ankara Çözüm Koleji Mimar Sinan Anadolu Lisesi maçına hepiniz hoş geldiniz. Karşılaşmamızın hakemleri Burakcan Atılgan, Eda Nur Yılmaz. Ankara Çözüm Koleji'nde 4 numara Kaptan Arda Rüstem, 1 numara Emir, 2 numara Yağız. Mimar Sinan'da 3 numara Kaptan Enes, 1 numara Tuna, 4 numara Arif, 5 numara Salman.
Diğer tarafa.
İki takıma da başarılar diliyorum.
Evet, karşılaşma başlayacak şimdi. Ankara Çözüm Koleji Mimar Sinan Anadolu Lisesi maçına hepiniz hoş geldiniz. Salman, Arif, Enes üçlüsü Mimar Sinan'da. Çözüm Koleji'nde Emir Yağız, Arda üçlüsü oyunda. Enes'in hücumuyla başlayacak karşılaşma. Enes. Enes tekrar oyun başladı. Arif'e bıraktı topu. 3 saniye, 2 saniye atışını kullandı. Atış geçersiz. Top eldeydi. Arda. Arda potaya gitti. Arda'nın sayısı geliyor. İlk sayı Çözüm Koleji'nde. Şimdi atış isabetsiz. Salman'dan dışarı çıktı top. Yağız. Şimdi atış geldi. 2 sayılık basket Emir'den.
Ben şimdi oyun durdu. Nasıl durduracağım? Durması lazım.
Yağız ucunda şimdi bıraktı topu Arda'ya. Arda içeri girmeyi tercih etti. Top kaybı geliyor. Enes. Şimdi Salman. Salman'dan iki sayılık atış isabetli. Emir bıraktı topu Yağız'a. Yağız'dan iki sayılık atış isabet yok. Salman bıraktı topu. Arif, Enes, Salman atışını yaptı. Geçersiz.
Çekbolda niye başlamıyor bu maçta?
Şimdi atış kullanıldı. Ancak isabet yok Arda'nın atışında. Enes.
Hocam normalde
Enes, Salman top istedi.
5 dakika ya. Başlamıyor. Şuradan başlatıyor.
Şimdi Enes yüksek bıraktı topu. İsabetli değil. Yağız.
Durdu. Bu sefer durdu.
Yağız pota içine girdi. Atışı isabetsiz. Kendi topunu tamamladı. Yağız Yazgan.
Durdu.
Şimdi Enes'ten iki sayılık atış isabetli. Yağız. Arda top istedi. Şimdi buluştu topla Arda'nın sayısı. Basket bir de faul.
Faul duble. Sayıyı yazdık mı? 4 numara basket faul verdi. Yeşile de faul var.
Atış kullanıldı.
Sayı daha var.
İsabetli değil.
5 oldu.
Arif. Top kaybı geldi. Şimdi turnikeye giderken faul.
Faul yok mu?
Arda kullandı atışını, isabetli değil. Şimdi Enes.
Halledecek.
Enes'ten iki sayılık atış isabetli değil. Yağız'ın kontrolünde dışarı çıktı top.
Şimdi Arda'nın atışı. Enes bıraktı topu. 2 sayılık atış Salman'dan isabetli değil. Yağız.
Anlayamadım.
Emir.
Tamam.
Arda Rüstem. Arda içeriği kat etti, dışarıya çıkardı. Yağız. Şimdi pot altına gitti. Yağız'ın atışı isabetli. Enes. Enes'ten 2 sayılık atış isabetli değil. Şimdi tekrar Enes.
Nasıl başlıyor peki?
Enes içeri doğru girmeye çalışıyor. Top hala onda. Atışını kullandı, isabetli. 2 sayılık basket. Enes'ten. Yağız. Arda'ya indirdi topu. Arda sayıyı alıyor.
Sonra çekme oldu ama.
Enes. Tuna'ya indirdi topu. Tuna tekrar Enes. Fake'ini verdi Enes. 2 sayılık atış isabetli değil. Arda'da kaldı top. Arda Rüstem. Şimdi Yağız. Yağız'dan 2 sayılık atış. İsabet yok. Enes'te kaldı rebound. Enes içeriği zorladı. Turnikesi isabetli. Fark 1. Arda şimdi içeriye girdi. Turnikesi faul var. Arda atışını kullandı, isabetli. Enes. Enes pot altına gitti. Arif'e bıraktı top, pardon Tuna'ya bıraktı ama top kaybı geliyor. Tamam. Şimdi 2 sayılık atış Emir'den isabetli değil. Yağız hücum reboundunu aldı. Yağız içeri girdi. Şimdi pasını çıkardı. Atış isabetli. Emir Ünlü sayıyı alıyor Yağız'ın asistinde.
Emir bıraktı topu.
Sonra
Enes blok var.
beyaz futbol olmuyor, olmuyor. Dörtten devam ediyor.
Şimdi bir blok daha geldi. Arda atışını yaptı, isabetli değil. Kendi topunu tamamladı. Enes. Enes'ten iki sayılık atış isabetli. Şimdi Arda. Arda Rüstem bıraktı topu. Yağız. Yağız pot altına girdi, dışarıya çıkardı. Emir'den iki sayılık atış isabet yok. Top Tuna'da kaldı. Şimdi Salman. Salman'dan iki sayılık atış isabet değil. Tuna rebound'da. Enes tekrar iki sayılık atışını kullandı. Bunda da isabet yok. Salman. Salman'dan iki sayılık atış. Bunda da isabet yok. Arda. Yağız'a bıraktı topu. Tekrar Arda. Arda döndü. Atışı isabetli. Enes. Top kaybı geldi. Yağız. Emir. Topu Arda ile buluşturdu. Arda'dan basket, bir de faul.
Şey geçer mi? Geçer mi? Şey geçer.
Arda atışını kullandı. İsabetli. Enes. Enes Salman'a bırakmadı topu. Pota altına gitti. Yüksek bıraktı turnikesi, isabetli değil. Şimdi Yağız'dan iki sayılık atış. İsabet var. Emirhan. Emirhan atışını kullandı. İsabetli. Panyalı bir basket Emirhan'dan. Şimdi Yağız. Oynadı Emir'e. Emir içeri girdi. Bıraktı topu Arda'ya. Arda bir sayı daha kaydetti.
Şimdi iki sayılık atış isabetli değil. Arda. Arda'dan iki sayılık atış. Bunda isabet yok. Emirhan'da kaldı top. Emirhan. Şimdi Enes. Tekrar Emirhan. İkini verdi. Atışı isabetli. Yağız. Arda. İki sayılık atış. İsabet yok. Yağız tamamladı topu. Şimdi iki sayılık atış Enes'ten isabetli değil. Arda aldı reboundu. Arda içeri pota altına mükemmel pas. Emir Ünlü bitiren isim 19-11. Emirhan. Emirhan'dan iki sayılık atış. İsabet yok. Arda aldı reboundu. Arda iki sayılık atış isabetli. 21-11. Karşılaşmayı Çözüm Koleji kazanıyor.